Merhaba arkadaşlar, Her Telden Bir Demet YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün de görmüş olduğunuz simli ipimle sizlere çok güzel bir örgü modelinin yapılışını gösterip anlatmaya çalışacağım inşallah. Şöyle ipimi kenara alarak başlıyorum. Evet, ilk önce burada model göstereceğim kadar zincirimi çekiyorum. Siz tabi neye yapacaksanız arkadaşlar ona göre yapacaksınız. Zincirinizi çekeceksiniz. Evet, altın zincirini bol çekmiyorum arkadaşlar. Normal çekiyorum. Evet, hızlı yapayım derken videoyu da uzatmak istemiyorum. Evet, bu kadarı benim için yeterli. Şöyle kameramı netleştiriyorum. Tığımın başına bir kez doluyorum. Evet, bir kez doladım. 1, 2, 3, dördüncüye batıyorum. Ve buraya ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde tığımın başına doluyorum bir kez. Hemen yandaki zincire batıyorum. Hiç atlamıyorum. Buraya yine ilmeklerimin ikisini bir, ikisini bir çıkararak ikili trabzan yapıyorum. Tığımın başına bir kez doluyorum. Yandaki zincire geçiyorum. Ve yine ilmeklerimi 2 2 çıkararak ikili trabzan yapıyorum.
Evet, ben trabzanları tamamladım. Hiç atlamadan her zincire batarak trabzanlarımı yaptım. Şimdi 1 2 3 3 zincir çektim ve çevirdim. Şöyle tığımın başına doluyorum ve ilk trabzana batmıyorum arkadaşlar. Onun yanındakine batıyorum ve yine ikili trabzan yapıyorum. Buraya 6 tane ikili trabzan yapıyorum. 4 5 ve 6. Evet, bu şekilde 6 tane trabzan yaptım. 1 2 zincir çektim. Tığımın başına doluyorum ve buradan sayıyorum. 1 2 3 4 5. 5.ye batıyorum ve burada yine ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığımın başına doluyorum. Aynı yere batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığımın başına doluyorum. Aynı yere batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığımın başına dolayıp ikili trabzan yapıyorum. Evet, bu şekilde. Şimdi yine 1 2 2 zincir çektim ve yine 1 2 3 4 5.ye batıyorum. Yine 1 2 zincir çekiyorum. Tığımın başına doluyorum ve 1 2 3 4 5.ye batıyorum. Ve yine ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum. Buradakinin aynısını yapıyoruz arkadaşlar. Birer zincir arayla ikili trabzanlar yapıyoruz. 1 2 zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5. 5.ye batıyorum. 1 2 2 zincir çekiyorum. Tığımın başına doluyorum. 1 2 3 4 5. 5.ye batıyorum. Ve yine bir zincir çekip ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekip ikili trabzan yapıyorum. Buraya 3 tane yuva oluşturuyoruz arkadaşlar. Bu şekilde.
Yine 2 zincir çektim. Tığımın başına doladım. 1 2 3 4 5. Beşinciye batıyorum. Ve yine buradaki 6 tane trabzanımı yapıyorum. 3 4 5 ve son trabzanı da yine zincire batıyorum arkadaşlar. Bu şekilde tamamlıyorum. Evet, modelimizin altı bu şekilde. Şöyle göstereyim. Evet, sonrasında 1 2 3 zincir çekiyorum tekrar. Tığımın başına doluyorum ve bir tane trabzan atlayıp diğerine batıyorum. Ve yine buraya 6 tane trabzanımı yapıyorum. Sırasıyla trabzanlara batarak 6 tane trabzan yapıyorum. Evet, 6 trabzanımı yaptım. Şimdi bir zincir çekiyorum. Tığımın başına doluyorum ve buradaki yuvaya batıyorum arkadaşlar. Şöyle yuvaya battım. İlmeklerimin ikisini çıkardım. Pardon, ilmeklerimin önce birini sonra ikisini çıkardım. Birini bekletiyorum. Tığımın başına doluyorum. Aynı yere batıyorum. Üçlü trabzan yapıyoruz. 1 2, ikisini kapatıp birini bırakıyoruz. Tığımın başına doluyorum. Aynı yere batıyorum. İlmeklerimin önce birini sonra ikisini çıkarıp birini bekletiyorum. Şimdi arkadaşlar burada hepsini birden toplayıp kapatıyorum. Ve 1 2 3 zincir çekiyorum. Tığımın başına doluyorum ve yandaki yuvaya geçiyorum. Yine ilmeğimin önce birini sonra ikisini kapatıyorum. Tığımın başına doluyorum. Yine 1 2 üçüncüyü bekletiyorum. Evet, yine 3 tane trabzanımız olduktan sonra hepsini birden toplayıp kapatıyoruz. 1 2 3 zincir çekiyoruz. Tığımın başına doladım. Diğer yuvaya geçiyorum. Aynı şekilde yine ilmeklerimin önce birini sonra ikisini kapatıp diğerini bekletiyorum.
Evet, bu şekilde 4 ilmeğimi de birden kapatıyorum. Tamam. Evet, bu şekilde bir çiçeğimizi tamamladık arkadaşlar. Şimdi burada kapatıyorum ve bir zincir çekiyorum. Tığımın başına doluyorum ve diğer yuvaya geçiyorum. Aynı şekilde yine ilmeklerimin önce birini sonra ikisini kapatıp diğerini tığımda bekletiyorum. Tığımın başına doluyorum. Önce birini sonra ikisini, diğerini bekletiyorum. Tığımın başına doluyorum. Aynı yuvaya batıyorum. Önce bir ilmeğimi sonra ikisini kapatıyorum ve sonra geri kalan 4 ilmeğimin hepsini birden kapatıyorum. Bu şekilde araya 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığımın başına doluyorum ve diğer yuvaya geçiyorum. Aynı şekilde yine üçlü trabzan yapıyorum. İkisini yapıp diğerini tığımda bırakıyorum. Hepsini birden yapıyorum. Toplayıp kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığımın başına dolayıp aynı şekilde yine üçlü trabzanlar yapıyorum. Evet, son yuvaya geçiyorum. Evet, yine burada bir zincir çekiyorum. Başta olduğu gibi tığımın başına dolayıp yine buradaki 6 tane trabzanımın üzerine trabzan yapıyorum. Evet, altıncıyı da yaptım. Bu sıramı da bu şekilde tamamlamış oldum. Yine 3 zincir çekiyorum. Tığımın başına dolayıp tekrar geri dönüyorum. Buradaki trabzana batmıyorum arkadaşlar. Buraya 6 tane trabzanımı yapıyorum zincirle birlikte.
Evet, bu sıramda yine 1 2 zincir çekiyorum. Tığımın başına doluyorum ve ortadaki kapattığım trabzanların başına batarak ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığımın başına dolayıp yine kutular oluşturuyorum. Evet, burada 3 kutu oluşturdum. Aynı burada altta olduğu gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yine burada birinci sırada olduğu gibi kutularımızı yapıyoruz. Burada 2 zincir çekiyorum ve araya batıyorum. Buraya bir zincir çekmiştik. Bir zincire batıyorum. Sık iğne ile battım arkadaşlar. Tekrar 1 2 zincir çekiyorum. Tığımın başına doluyorum. Şimdi de ortadaki trabzanların başına batıyorum. Buraya da yine kutular yapıyoruz. İkili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığımın başına dolayıp aynı yere batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekip tığımın başına dolayıp aynı şekilde yine kutular yapıyorum. Evet, bu şekilde yine 3 kutu da buraya yaptık. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Tığımın başına dolamıyorum arkadaşlar. Burada ortadaki bir tane zincire batıyorum. Yine 2 zincir çekiyorum. Tığımın başına dolayıp yine ortadaki trabzanların başına 3 kutu yapıyorum. Evet, buraya da 3 kutuyu yaptım. Şimdi tekrar 2 zincir çekiyorum. Tığımın başına doluyorum ve buradaki trabzanlara dönerek yine 6 tane trabzan yapıyorum. 6 tane ikili trabzan yapıyoruz. Evet, son trabzanımı da zincire batarak yaptım arkadaşlar. Evet, bu sıramızda bu şekilde yine 3 zincir çekiyorum. Modeli çevirdim. Tığımın başına doluyorum. İlk trabzana batmıyorum, ikinciye batıyorum. Zinciri bir trabzan sayıyoruz ve trabzanların başına batarak ikili trabzanlar yapıyorum.
Evet, 6 tane trabzanımız oldu. Bir zincir çekiyorum. Tığımın başına doluyorum ve buradaki ilk kutuya batıyorum. İlmeklerimin önce birini sonra ikisini çıkarıyorum. Üçüncü burada. Tekrar aynı yere batıyorum. Aynı şekilde ilmeğimin önce birini sonra ikisini çıkarıp burada 3 trabzan yapıyorum arkadaşlar. İkili trabzan yaptım. Üçüncüyü de hepsini birlikte kapatarak yapıyorum. Kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığımın başına doluyorum ve diğer kutuya geçiyorum. Önce bir, sonra ikisini çıkararak ikili trabzan yapıyorum. Evet, 3 trabzan yaptıktan sonra hepsini birden kapatıyorum. Yine 3 zincir, tığımın başına doluyorum ve yine aynı şekilde devam ediyorum. Arada bir zincir çekiyorum, tığımın başına doluyorum ve diğer kutuya geçiyorum. İlmeklerimin hepsini birden çıkarıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığımın başına dolayıp diğerine geçiyorum. Evet, bu şekilde 3 trabzan yapıp hepsini birden kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve diğerine batıyorum. Aynı şekilde trabzanlarımı yapıp hepsini birden kapatıyorum. Araya bir zincir çekiyorum. Tığımın başına doluyorum ve yine aynı şekilde devam ediyorum. Evet, modelimizin büyük parçası da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle kameramı netleştirip göstermek istiyorum. Evet, yine yeleklerde ve şallarda kullanabileceğiniz harika bir model. Arka yüzü de aynı şekilde bir model arkadaşlar. Arka yüzü de daha benim hoşuma gitti bu taraf. Yani daha bir farklı durdu. İki tarafta kullanılabilir bu şekilde. Evet, inşallah beğenmişsinizdir. İnşallah anlaşılır bir şekilde anlatabilmişimdir. Hepinize kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.